Ogün kaptanımızla eve dönüş yolundayız. Siz ne diyorsunuz Ogün Bey?
Kaptan sensin ya. Biz senin kadar olamayız başkan.
Yok babam yok. Kaptanlık yeri sende. Buyurun alalım günün lafını.
Günün lafı. Sen sen ol, uykusuz yola çıkma.
Yengeye gidince gösterirsin.
Aynen atarım.
Dersin bir gün ama şey yaptık. İkimiz de uykusuz uykusuz çıktık böyle rezilliğin bini bin para.
Ayakta uyuyoruz.
Hindi yavrusu gibi kelleler düşüyor.
Ayakta uyuya uyuya yemin ediyorum yol bitti ya.
Kesiyorum. Başka bir şey der misin?
Bu da bugüne özel hatıra kalsın. İleride bakıp bakıp gülelim.
Hem de nasıl güleriz. Öyle böyle gülmeyiz var ya.